Evet arkadaşlar, sıradaki söz sanatımız kinaye değinmece. Bir sözün hem gerçek hem de mecaz anlamını düşündürecek şekilde kullanılmasına kinaye diyoruz arkadaşlar. Burada hem gerçek hem mecaz anlam var. Ancak kastettiğimiz bizim mecaz anlamdır arkadaşlar. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz demişiz. İlk olarak atasözü vermişiz örneğimizde. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Evet, bir yerde alev varsa bir şeyi tutuşturduğumuzda oradan duman çıkar mı? Evet, çıkar. O zaman nedir arkadaşlar? Bu gerçek anlamda. Bir de bunun mecazı var. Ardında görünmeyen, bizim düşünerek bulabildiğimiz anlamı var. Ne gibi durumlarda, hangi durumlarda biz bunu kullanıyoruz? İşte bir yerde bir dedikodu varsa, işte aslı astarı var mıdır yok mudur derken ne deriz? O ateş olmayan yerden duman çıkmaz falan deriz arkadaşlar. Yani bir yerde bir şey, bir söz edildiyse, olumsuzluk varsa, işte bir laf ortaya atılmışsa sebepsiz değildir gibi bir anlamı çağrıştırır. Mecaz anlamı da budur. Yumdu dünyaya ela gözlerini. Gerçekten uykumuz geldiğinde gözlerimizi kapatır ve uyuruz. Gözümüzü yummak gerçek anlamda. Bir de bunu mecaz olarak yumdu dünyaya ela gözlerini derken arkadaşlar ne var? Bu hayattan artık göç etti, ebedi aleme intikal etti anlamına taşıttırdı ve mecaz anlam olarak da kastettiği anlam bu arkadaşlar. Bulamadım dünyada gönle mekan, nerede bir gül bitse etrafı diken. Gerçekten gül çiçeğinde arkadaşlar hep diken var mıdır? Bütün güllerde diken vardır değil mi? Evet, bu gerçek anlam. Peki mecaz olarak baktığımızda nerede güzellik varsa etrafı o güzelliğe ulaşmak için zorluklarla doludur. Oradaki anlamımız da, yani mecaz olarak vermek istediğimiz anlamda kinayede bu arkadaşlar. Hemen bir sonraki sanatımıza bakıyoruz. Kinayeden sonra teşhis sanatımız var arkadaşlar. Teşhis sanatı, bakın ŞHS, teşhisin içerisinde ne var arkadaşlar? Ş, H ve S, yani şahıs. Bunun içerisinden kişiden geliyor arkadaşlar. Zaten teşhis kişi, çoğaltılmış Arapça vezinle birlikte. İnsan dışındaki varlıkları insan gibi düşünerek onlara insani özellikler yüklemektir. Bütün kusurumu toprak gizliyor. Merhem çalıp yaralarım düzlüyor. Benim bütün kusurumu diyor ki şair burada. Benim her şeyimi, kusurumu, olumsuz yanlarımı toprak gizliyor. Bir de beni iyileştirmeye çalışıyor. Yaralarıma merhem sürüyor. Toprağın böyle bir şey yapma durumu var mı arkadaşlar? Haşa. Bunlar hepsi biz insanların yapabileceği şeyler. İncinmiş bir geceyi bir yudumda göğün mağrur bakışlı bulutları. İncinmiş bir geceyi bir yudumda göğün mağrur bakışlı bulutları. İncinmiş bir gece. İncinmek yine biz insanlara özgü bir durum. Mağrur bakış, yani üzgün bakış anlamında söylendiğinden bu bakış da yine insana ait bir özellik. İntak konuşma sanatı arkadaşlar, şöyle söyleyebiliriz konuşma sanatı için.
Şimdi bu bizim daha çok karşımıza fable'larda çıkar. Çünkü konuşma bütün insanlara özgü olan bir özelliktir. O nedenle bütün fable'lar aslında hangi sanatla yazılmıştır? İntak sanatıyla yazılmıştır. İnsan dışındaki varlıkların konuşturulması diyoruz. O halde şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bütün intak sanatlarının içerisinde teşhis sanatı vardır. Çünkü konuşma özelliği bir tek biz insanlarda var arkadaşlar. O nedenle intak sanatının olduğu yerde hangi sanatta vardır arkadaşlar? Teşhis sanatı. Ama teşhis sanatının olduğu her yerde intak yoktur arkadaşlar. İlla ki sadece teşhis yani kişileştirme olayı konuşmayla verilmeyebilir. Az önce verdiğimiz gibi birisinin kusurunu gizlemeye çalışma, onu iyileştirmeye çalışma konuşmayla bir ilgisi yok arkadaşlar. Tariz arkadaşlar sitem, işte laf sokma, iğnelemek olarak söyleyebiliriz. Bir kimseyi iğnelemek amacıyla bir sözün karşıtını düşürecek şekilde kullanılması arkadaşlar. Karşıtını, bir sözün karşıtını düşündürecek şekilde. Buraya çok dikkat ediyorsunuz. Tariz genellikle kinaye ile karıştırılır. Tariz sanatı arkadaşlar. Onun için kinayede hem gerçek hem mecaz anlam var. Ancak tarizde laf sokma, sözün tam tersini kastetmeye var arkadaşlar. Size güzel güzel söylerler, yüzünüze gülerler. Ancak alttan alttan aslında size ne yapıyorlardır? İğne batırıyorlardır. Bir yetim görünce döktür dişini, bozmaya çalış halkın işini. Bir yetim görünce döktür dişini. Yani yetime zarar ver diyor. Bak sana açık açık böyle söylüyor. Bozmaya çalış halkın işini. Halkın, insanların işini de ne yap diyor arkadaşlar? Boz. Ama aslında söylemek istediği bu değil. Bir yetim gördüğünde onu sev, onu kucakla, halkın işini güzelleştirmesine yardım et, bozma, engel olma, ayağına çelme takma diyor arkadaşlar. Bir kuruşu bine çıkar hileyle. Bak bir kuruşu hileyle bine çıkar diyor adam. Olur mu canım öyle şey? Ha, hilekarlık hoş bir sanattır, usanma. Hilekarlık hoş bir sanattır diyor. Hangi işte hile yapılmış, az çok hepimiz uğramışızdır. Haksızlığa, hilekarlığa. Söyler miyiz? Oh iyi ki yapmış falan der miyiz arkadaşlar? Tabii ki hayır. O yüzden söylenilen sözün tam tersi arkadaşlar. Laf sokma, unutmuyorsunuz. Tezat karşıtlık arkadaşlar. Şimdi tezat sanatı arkadaşlar bakın zaten zıt, zıttan türemiş. Yani birbirine zıt anlam içeren kavramların, düşüncelerin yer aldığı sanat için kullanılır. Ömrümde zararsız günümü bilmem, her senede 100 milyonluk karım var. Ömrümde zararsız günümü bilmem, her sene 100 milyonluk karım var. Orada karım var gibi olmuş ama onu düzelteceğiz. Çok özür diliyorum. Orada yazım yanlışı var.
Kar, zarar arkadaşlar birbirinin tersi, zıttı. Gülen çehremi görüp sanmayın beni bahtiyar. Her kahkahanın içinde bir damla gözyaşım var. Ne var arkadaşlar? Gülmek, gözyaşı yani ağlamak, tezat. Neden böyle düşman görünürsünüz yıllar yılı dost bildiğim aynalar? Düşman, dost. Ne var? Yine tezat sanatı arkadaşlar. Şimdi tevriye, iki anlamlılık. Arkadaşlar şimdi kinayede de çift anlamlılık söz konusuydu. Ama neydi? Birisi gerçek anlam, bir diğeri de mecaz anlamdı. Tevriyede iki anlam var ve bu iki anlamda arkadaşlar gerçek anlam. Bunda mecazlık yok. Ancak şöyle bir şey. İlk anlam arkadaşlar hemen ilk başta aklımıza gelen ama anlam, gerçek anlam. Bir diğeri de biraz düşündüğümüzde, biraz kafamızı kurcaladığımızda aa bunun böyle de bir gerçek anlamı var dediğimiz anlam arkadaşlar. Birden çok gerçek anlamı olan sözcüğü gerçek anlamlarını düşündürecek şekilde kullanma. Dediğim gibi arkadaşlar biz aslında baktığımızda ilk başta ne diyoruz? Aa evet bunun bu anlamı var. Hepimiz bir ilk okuyuşta bir şeyle ya da ilk konuşmada deriz ki aa evet bunun bu anlamı. Hepimizin aklına ilk bir gelir. Sonra bir gerçek anlamı daha var bunun ya evet falan diye böyle konuşurken oluruz bunu. Ama hepsi de nedir? Gerçek anlamdır. Bu kadar letafet çünkü sende var. Beyaz gerdanla bir de ben gerek arkadaşlar. Gerdan neresi vücudumuzun? Bu kısmı arkadaşlar. Gerdan bu kısım. Gerdanımız burası. Şimdi ben gerek derken şimdi gerdanımızın olduğu yerde arkadaşlar ben gerek demiş. Yani ne var? İşte vücutta bulunan leke. Ben. Bende çünkü vücuttaki lekeler, siyah noktalar, izler. Beyaz gerdanında bir de ben gerek derken gerdanın olduğu yerde ne var arkadaşlar? Kalp var, kalp. Aşık diyor ki kalbinde ben olayım. Beni orada bulundur. Ben oradayım, kalbindeyim demek istiyor. Bakın bu da gerçek anlam. O yüzden çift anlamlılık. Bir buse mi, bir gül mü verirsin dedi gönlüm. Bir nim tebessümle o afet gülüverdi. Gülmek anlamında gülüverdi. Bir gül uzatmış, bir tane ne yapmış? Tebessümle gülümseyerek sevgilisi ne yapmış? Aşık sevgilisine gül vermiş. Ama tebessümle bir de gülüverdi. Gülmek anlamında kullanılmış arkadaşlar. Yani gerçekten somut bir çiçek olan gülü vermek, bir de gülümsemek, tebessüm etmek anlamında gülü verdiği kullanmış. Bize Tahir Efendi kelp demiş, itifattır bu sözde, zahirdir. Maliki mezhebim benim zira itikadımca kelp tahirdir. Kelp köpek demek bu arada arkadaşlar. Böyle eski Osmanlı Türkçesinde kullanılan kelimeleri genelde AYT sınavında altında Türkçesini eğer günümüzde çok fazla yaygın değilse genellikle ÖSYM veriyor. Ancak tabii ki bu kelimeleri öğrenmenizde bir zarar var mı? Yok. Sözcük dağarcığımızı ne kadar geliştirebilirsek bize o kadar faydası olacaktır.
İşte bana köpek demiş, bu söz ortada, zahir görünür, ortada anlamı var arkadaşlar. Mezhebim benim zira itikadımca kelp tahirdir. Yani hem köpek bana diyor ama kendisi de aynı şekilde nedir arkadaşlar? Köpeklikten bahsediyor. Mübalağa sanatı arkadaşlar, bir olayı ya da bir durumu olduğundan büyük veya küçük. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çünkü mübalağa sanatını bizler genelde bir şeye olduğundan fazla, çok, büyük. Yani ne hep genellikle böyle çok olana, büyük olanı düşünürüz. Ancak bir şeyi olduğundan azımsamak, küçümsemek de arkadaşlar, olduğundan küçük göstermek, onu minikleştirmek de nedir? Mübalağa sanatıdır. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, sana der gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim seni tarihe desem sığmazsın. Arkadaşlar, sana dar gelmeyecek makber, sana dar gelmeyecek makber. Makber nedir arkadaşlar? Kabir sözcüğüdür arkadaşlar. Kabir sözcüğünün bir diğer adı. Yani bunu çoğaltılmış. Yine Arapça bir vezinle çoğaltılmış hali arkadaşlar. Makber sözcüğü, yani sana dar gelmeyecek. Bütün kabirlerin sonuçta ebatları belli mi? Belli. Yani sana dar gelmeyecek derken ne demek istiyor arkadaşlar? Burada da yine olduğundan aslında hani sen aslında çok büyük bir lütufsun. Sen çok büyük bir fedakarlık yaptın. Bu ülke için, bu vatan için canını verdin dedi. O yüzden sana değer gelmeyecek makberi kim kassın diyor. Halbuki ebatımız belli. Ölen kişinin ebatı belli ama onun yaptığı yücelikten dolayı ne yapıyor arkadaşlar? Onu yüceltiyor. Merkezi hake atsalar bizi, yeryüzünün en merkezine, yer kabuğunun içindeki merkeze bizi atsalar, küreyi arzı patlatır çıkarız. Biz o yer küreyi patlatır yine çıkarız diyor. Sen oraya attın mı eridin bittin zaten. Nereye çıkacaksın? Nereye çıkıyorsun? Bitti. Vurdukça efelerin yere çıplak dizleri, korkudan dağların uçuyor benizleri demiş. Vurdukça efelerin yere çıplak dizleri, yani ne yapar? Efeler zeybek oyunu oynar arkadaşlar. Çıplak dizleriyle yere vurdukça korkudan dağların beti benzi, yani yüzünün rengi mi atar? Zaten dağın suratında bir renk falan mı var? Yok. Ne diyoruz? Burada da yine bir mübalağa olayını görmüş oluyoruz. Hüsnü talil arkadaşlar, güzel neden bulma, güzel nedene bağlama diye çevirmişiz çevirirken. Çünkü hüsn güzellik demek. Ancak şunu şu şekilde aslında tarif edersek daha doğru olur. Tanımımıza bakalım. Bir olayın ya da durumun meydana gelişini başka bir nedenle anlatma. Aslında Ortada bir gerçek neden var. Ancak sanatçı ne yapmış? Burada gerçek nedeni bırakmış, kendi istediği başka bir nedene bağlamış olayı. Yani olay tamamen bu arkadaşlar. Yani güzel bir neden bulmuş değil. Bu neden güzel de olabilir, olmayabilir. Güzel neden bulma derken sanatçının istediği bir nedene bağlandığından dolayı güzel neden bulmadır bunun adı. Bakmaz mısın Karacaoğlan haline? Garip bülbül konmuş gülün dalına. Kadrini bilmeyenler alır eline. Onun için eğri biter menevşe. Kadrini bilmeyenler alır eline. Onun için eğri biter menevşe. Menekşenin eğri bitmesini sebebi ne vermiş arkadaşlar? Normalde çiçeği niçin soldururuz? Bakmazsak, bakımını yapmazsak, suyunu vermezsek ne olur? Çiçeklerin hepsi solar. Ama onun kıymetini bilmediği için aslında burada ne demiş? Karacaoğlan kendi isteğine göre bir sebep bulmuş. Gerçek nedenin dışındaki bir nedene bağlamış ve hüsnü tali sanatımızı yapmış. Devam ediyorum arkadaşlar. Tenasüp uygunluk. Arkadaşlar, anlamca birbiriyle ilgili sözcükleri bir arada kullanmak. Bu beyitlerde birbirini çağrıştıracak sözcüklerin bulunması ya da dörtlüklerde arkadaşlar bunların rastgele sıralanmış olmasına biz ne diyeceğiz? Tenasüp. Birbirini çağrıştıran sözcükler. Not demişiz. Tenasüp olması için anlamca ilgili sözcükler arasında karşıtlık olmaması gerekir. Karşıtlık olursa ne olur arkadaşlar? Tezat sanatı yani zıtlık olmuş olur. Şimdi ilk örneğimize birlikte bakıyoruz. Mest oluptur çeşmü Ebru'nun hayalinden imam, okumaz mihrapta bir harfi Kur'an'ı dürüst. İmam, mihrap, Kur'an. İmam, imam, mihraptan Kur'an okumak. Kur'an nedir? Kutsal kitabımız, İslamiyet'in kutsal kitabı. Mihrapta okunan Kur'an'dan bahsediyoruz. Bu üç kelime birbirini çağrıştırdığı için bu üç kelime arasında ne var arkadaşlar? Tenasüp sanatı var. Suya versin baban gülzarı zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz yüzün, tek verse bin gülzare su. Su, baban bahçıvan, gülzar gül bahçesi, gül açmaz, gül bahçesindekilere su verme, güllere su verme anlamında. Bakın gül, su, bahçıvan bunlar birbirini çağrıştıran sözcükler olduğu için de bunlar arasında da ne var yine? Tenasüp sanatı var. Tenasüp sanatından sonra tecahülü arif. Tecahülü arif sanatında arkadaşlar aslında biliyoruz. Biz ne olduğunu, okuduğumuz şeyin ya da gördüğümüz şeyin, yaşadığımız şeyin ne olduğunu aslında biliyoruz. Ancak sanki birazcık bizim suratımıza bir şeylerin çarpması gerekiyor. Bir gerçeğin böyle yüzümüze vurulması gerekiyor gibi bir durum. Sebebi gayet iyi bilinen bir olay ya da düşünceyi nükte yapmak amacıyla bilmiyor görünmek.
Örnek olarak arkadaşlar, su insanı boğar, ateş yakarmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Taşın sert olduğunu geç fark ettim diyor. Şimdi sen şair adamsın, kaç yaşına gelmişsin, hiç mi eline o güne kadar taş almadın? O taşın sert olduğunu bilmiyor muydun? Biliyordun. Ne yaptı burada arkadaşlar? Nükteli bir olay gerçekleştirmeye çalıştı sanatçımız. O nedenle burada bir tecahülü arif olayı gerçekleştirdi. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Yüzümüzdeki çizgilere aynaya baktığımızda görmüyor muyuz? Yüzümde çizgi, kırışıklıklarım var. Eyvah kaz ayaklarım çıktı gibi durumlarım yok mu? Var. İşte saçımın kenarlarında şakaklar neresi? Bu kısımlar arkadaşlar. Kulağımızda saçlarımızın birleştiği kısım. Burada ne var? Ne var? Şakak, şakak. Buralarda saçın beyazlaması, kar yağmış buralarına. Şu kısımlara, şakaklarına kar yağmış. Aynaya baktığımda görmüyor muyum? Görüyorum. Ne istiyor arkadaşlar? Birinin bunun onun suratına çarpmasını istiyor, söylemesini istiyor sanatçımız. İstifham da arkadaşlar soru sorma sanatı. Cevap bekleme amacı gütmeden duyguyu ve anlamı güçlendirmek için sözü soru biçiminde yöneltmektir. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda demiş arkadaşlar. Nerede diyor bunu? İstiklal Marşımızda. Korkma diye başlıyor bizim İstiklal Marşımız. Türk, unutma. Evet arkadaşlar, kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda diye soru sorarken cevap bekliyor mu? Asla. Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktın. Alnına koyarken veda busemi yüzüme bu türlü bakmayacaktın. Seni bırakıp giderken bu öksüz tavrını takmayacaktın. Şimdi niye böyle davrandın der gibi sormuş sanatçımız. Terdit arkadaşlar, tereddüt, bakın tereddüt, tereddüt, şaşırma. Ne olmuş? İşte adam şiiri yazmış. Bu dediğim artık bundan sonrakiler arkadaşlar biraz daha böyle belki soru bankalarında karşınıza çıkan bölüm olarak düşünebilirsiniz. O kısımlardan bir parça olarak düşünebilirsiniz. Bundan sonrakiler artık sınavda çok çok uzun senelerdir artık sorulmuyor arkadaşlar. Belki dediğim gibi soru bankalarında ya da özellikle ben öğrenmek istiyorum diyenler varsa devamını işte bu şekilde izlemeye devam edebiliriz. Tabii ki ben anlatmaya devam edeceğim. Terdit şaşırtmada da arkadaşlar sözü okuyucunun hiç beklemediği biçimde bitirmek. Şiiri okuyorsunuz, okuyorsunuz, okuyorsunuz. Sonunda bir bakıyorsunuz ki Neyle bitmiş? Yani neyden bahsediyor? Nereye geldik biz? Yani üstad sen ne yaptın falan oluyoruz. Dişin mi ağrıyor? Çek kurtul. Başın mı ağrıyor? Bir çeyreğe iki aspirin. Verem misin? Üzülme, onun da çaresi var. Ölür gidersin. Bak gördün mü? Ne oldu? Adam iyileş, işte bir sıkıntın varsa çare bul falan derken bir anda sonunda öl git ya bana ne der gibi bir şeyler oldu. Yani sonunu istediği gibi bir anda adamın iyileşmesini, acı çekmemesini isterken bir anda öl git ya ne olacak senin zaten hayrın yok gibi der duruma çevirmiş oldu. Evet arkadaşlar, edebi sanatlar videomuzun ilk partını burada bitirmek istiyorum. Bundan sonrakiler için yeni bir video, ikinci bir video çekeceğim. Takipte kalın, abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.